Yazmıyor musunuz?
Emm, yani, eee, yazıyorum. Bir kendimi bir <coughs> kendimi bir yazar olarak görmüyorum.
Sizden de güzel bir şey çıkar çünkü.
O bayağı başka bir pratik. Hani senaryo yazmak, genelde böyle iş geliştirme konusunda fena değilimdir. Eee, ama onun da mesaisi ayrı. Biraz yani birkaç ay sadece onunla ilgilenebileceğin bir alanın olması lazım. En azından benim için. Hani arada bugün de bir buçuk sayfa yazdım bıraktım falanı ben pek yapamıyorum.
Hımm.
Onunla biraz vakit, eee, harcamam lazım. Belki pratikle ilgili bir şeydir ama, eee, henüz öyle o kadar, eee, yazmıyorum.
Eee, şey işte, hani, ona kendinizi aslında o işi yapmaya kendinizi ikna etme, isteme hâli ya içinizden böyle taşması gerekiyor belki.
Hı hı. Eee, ya belki de evet, yani yazma, bazı arkadaşlarım var yazarları, onu hem yazmadan duramıyorlar ama bir de arkadaşım, eee, bir gün tatildeyken ne yapacaksın yarın diye sordum. İşte yarın kalkarım bir yedi sayfa falan yazacağım, ondan sonra gelirim dedim. E de, tatile iş mi getirdin dedim. Yo, iş değil ki, antrenman dedi. Yani yazması gerekiyor, yazarın yazması gerekiyor. İyi gitar çalmak istiyorsan her gün çalman gerekiyor.
Hıı.
Sahne olmak zorunda değil, olmak zorunda değil. Yani bir pr- pratik lazım. Yazmayla ilgili benim o kadar, e, pratiğim yok. O pratiği elde etmek için biraz vakit lazım. O da işte bu hengamede olamadı.
Ya.